Buyurun efendim, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba. Benim çok midem bulanıyor da kendimi iyi hissetmiyorum. Ne yapabilirim?
Hemen bakalım. Hemşire hanım, hastamızla ilgilenir misiniz? Geçmiş olsun.
Reyhan?
Söyle.
Ne o? Biraz gerginsin galiba sen. Ama benim sana süper haberlerim var Reyhan.
Neymiş?
Şimdi böyle telefonda söyleyemem. Bir yerlerde buluşup konuşmamız lazım hemen.
İyi madem. Her zamanki kafeye gel.
Tamam, görüşürüz orada.
Çınar bu haberi duyunca kesin boşar o kızı.
Zaten en başından beri evlenmeleri çok saçmaydı Reyhan, biliyorsun.
Desene muradına ereceksin.
Vallahi Çınar çok sevinecek de sizinkiler ne diyecek bu habere çok merak ediyorum.
<laughs> Ben de.
Neyse ben gidiyorum.
Nereye?
Bir an önce gidip Çınar'a şu haberi vermek istiyorum artık.
Acaba diyorum herkes akşam yemeğinde masadayken mi patlatsam bombayı?
Olmaz. Bu özel bir durum. Baş başa olmayı tercih ederim. Hadi afiyet olsun, akşam görüşürüz.
Çınar! Çınar! Hayatım, Çınar nerede?
Az önce eşiyle birlikte çıktılar.
Çıktılar mı?
Evet efendim.
Peki sağ ol.